Zeki, kıvrak ve cesaretli olmak gerekir güçlü, agresif ve saldırgan bir boğa karşısında. Rakibini savunmak için tüm gücünü kullanan, onu bezdirmeye çalışan defans oyuncuları karşısında golcüler de tıpkı bir matador kadar bu özelliklere sahip olmalıdırlar. Yeri gelir bir matador boğayı yorar, diğerleri sonuca gider. Yeri gelir bir golcü rakip defansı başka bir yere çeker, arkadaşına gol pozisyonu hazırlar. Biri arenaların, diğeri yeşil sahaların yıldızı olur. Büyük zaferlerden sonra kimi zaman İspanyol, kimi zaman Real Madrid bayrağını bir matador edasıyla savuran, futbol tarihinin gördüğü en kurnaz golcülerden birini, Raul Gonzalez'in hikayesini anlatıyorum.
Herkese merhabalar. Videoya başlamadan önce küçük bir not eklemek istiyorum. Son dönemlerde videolarımızda biraz düşüş var. O yüzden videoya başlamadan önce jenerik girmişken videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İyi seyirler.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının sıcak bir Haziran gününde ilerleyen yıllarda dünya futbolunun önünde saygıyla eğileceği, Real Madrid tarihine adını altın harflerle yazdıracak bir çocuk dünyaya geldi. Daha önce anlattığımız zorluklar içinde büyüyen çocuklardan biri olmayacaktı o. Aksine bir burjuva ailenin mensubu olacaktı. Baba Don Pedro sıkı bir Atletico Madrid taraftarıydı ve erkeklerin büyük kısmının sahip olduğu bir hayali o da kuruyordu. Oğlunu sokaklar, toprak sahalar yerine taraftarı olduğu takımın formasıyla sahada izleyebilmek. Bu hayalin peşinden giderek küçük Raul biraz büyüyünce onun Atletico Madrid altyapısına girmesini sağladı. Büyük umutlarla başlanan Atletico Madrid macerası pek de beklenildiği kadar iyi gitmedi. Altyapıdaki hocaları onu çelimsiz bulmuş, kadroya almak istememişti. Tabii ki bu onun için her şeyin sonu değil, aksine her şeyin başlangıcı olacaktı. Bir yıl sonra bu kez Madrid'in asıl büyüğü Real Madrid seçmelerine girdi ve başarılı oldu. Ve büyük bir efsane o günlerde bu şekilde doğuyordu. Atletico'dan Real'e geçişim benim için küçük olmama rağmen çok büyük bir değişimdi. Atletico da çok büyük bir takımdı ama en iyi futbolu Real Madrid oynuyor, en güzel golleri onun futbolcuları atıyordu. Sözleriyle anlatacaktı hayatını değiştirecek olan Madrid'e geçiş sürecini.
Raul, Eflatun Beyazlarla ikinci sezonunda ilk şampiyonluğunu yaşarken İspanya Kralı Juan Carlos'un bile ilgisini çeken bir isim haline gelmişti. Raul, Madrid'in meleği. Raul Madrid, Madrid'de Raul'dur diyerek genç oyuncunun geleceğine dair önemli bir tespitte bulunuyordu kral. Her ne kadar kral ona melek dese de ilerleyen yıllarda El Diablo yani şeytan lakabını alacaktı. Rakip taraftarlar ise ona tilki diyordu. Bir tilki kadar kurnaz ve akıllıca goller atması sebebiyle rakiplere korku salan bir isim olmuştu genç yaşına rağmen. Raul'un profesyonel futbola geçmesi çok uzun sürmeyecekti. O dönem takımın başındaki isim Jorge Valdano'ydu ve bu genç futbolcuyu gelir gelmez takıma monte edecekti. Gelir gelmez iyi bir etki bıraktı. Harika bir dinamizmi vardı. Çok hızlı değildi ama tekniği inanılmazdı. Esas sırrı çok zeki olmasıydı diyordu hocası onun için. Takvimler yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan dördü gösterirken Real Madrid Zaragoza karşısına çıkıyor. Genç Raul da profesyonel kariyerindeki ilk lig maçına çıkarken ligde oynayan en genç futbolcu oluyordu. İlk maçında Ivan Zamorano'ya bir gol hazırlarken ilk golünü ise bir sonraki hafta onu beğenmeyip kadroya almayan Real Madrid'in ezeli rakibi Atletico Madrid filelerine bırakacaktı. Cennette gibiydim, ailem, arkadaşlarım, herkes mutluydu diyecekti o gün anlatırken. Raul en çok aşırtma golleri atmayı severdi ama onun için pozisyon fark etmezdi. Ceza sahasına doğru atılan, kimsenin gol olmasını beklemediği pozisyonlarda bile bir kurnazlık yapar, bir şekilde gol atardı. Ve buna herkesi öyle alıştırmıştı ki artık sıradan hale gelmişti. yirmi sekiz maçta dokuz golle takımının şampiyonluğuna katkı sağladı. doksan altı doksan yedide yirmi bir lig gol atarak takımı La Liga'da şampiyonluğa taşırken doksan yedi doksan sekiz sezonu ise Real Madrid için önemli bir sezon olacaktı. Yıllar sonra Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkılmış, herkes bir zafer bekliyordu. Finaldeki rakip ise Zinedine Zidane'lı Del Piero'lu Juventus'tu. Raul her ne kadar finalde gol bulamasa da Real Madrid taraftarlarını mutlu etmeyi başarıyor, kupayı kazanan taraf oluyordu. Raul ise kupa koleksiyonunu daha çok genç yaşta büyük kupalarla doldurmaya başlıyordu. Ekim doksan dokuzda Nou Camp'ta attığı gol sonrası sus işareti yaparak yaklaşık yüz bin Barcelona taraftarını unutulmaz bir şekilde sessizliğe gömüyordu. iki binde ise Şampiyonlar Ligi finalinde bu kez Valencia ağlarını havalandıran isim oluyor. iki bin iki bin bir sezonunda da yirmi dört lig golüyle Real Madrid'i bir kez daha La Liga'da şampiyonluğa taşıyan isim oluyordu. Milenyuma girilen yıl Raul için mutluluğu, zaferi ve hüznü birlikte barındırıyordu. Euro iki binde çeyrek finalde Fransa karşısında son dakikalarda penaltıyı kaçırmasa maç belki de daha farklı sonuçlanacak, İspanya kupada ilerleyebilecekti.
İki yıl sonra verdiği bir röportajda Fransa karşısında kaçırdığım penaltı hayatımın en kötü anlarından biri diyecekti. Dedik ya iki bin yılı birçok duyguyu birlikte barındırıyor diye. Hepimizin görsel hafızasına kazınan Raul'un gollerden sonra yüzüğünü öpmesinin sebebi olan evliliği de bu senede gerçekleşti. İspanyol yıldız deli gibi aşığım dediği eşini ve ailesine adayacaktı bundan sonra attığı her golü. Real Madrid'e gönülden o kadar bağlıydı ki doğacak çocuklarından birine hocası Jorge Valdano'dan dolayı Jorge, diğerine ise Hugo Sanchez'den dolayı Hugo ismini verdi. Meşhur Los Galacticos kadrosunun bana göre üç kilit ismi vardı ve uzun yıllar bu üç isim kadroda hep yer aldı. Takımın iskeletini oluşturdular da diyebiliriz. Kalede Casillas, orta sahada Guti, ileride Raul. Yıllar içinde kadrolar hep bu üç ismin etrafında şekillendi. iki bin ikide Raul Real Madrid ile üçüncü kez Şampiyonlar Ligi'nde final heyecanı yaşıyordu. Bu kez rakip Yıldıray Baştürk'ün de yer aldığı Bayer Leverkusen'di. Zidane'ın harika golüyle gelen zafer sonrası Raul elinde İspanyol bayrağıyla sahada matador dansı yapıyordu. En unutulmaz fotoğraflardan birine sahne oldu o dans. Florentino Perez'in Los Galacticos projesi kapsamında Luis Figo, Ronaldo, Zidane, Beckham gibi yıldızlar kadroya katılmıştı. Her biri takıma farklı bir şey katıyor, basının da gözbebeği oluyordu ama değişmeyen tek bir şey vardı. Kim gelirse gelsin takımın lideri Raul'du. Jorge Valdano bu konu hakkında şu sözleri söylüyor. Yıldızlar bir bir Real Madrid'e imza atıyordu ancak soyunma odasında, sahada ve her yerde Real Madrid'in lideri Raul'du. iki bin üç yılına geldiğimizde Rus milyarder Abramovich Chelsea'yi satın almış, İngiliz takımını dönüştürmeye başlamıştı. Transfer etmek istediği ilk isim de Raul'du. O gün için çılgınca bir miktar olan yetmiş milyon euro önermiş fakat Başkan Perez'den aldığı cevap sonrası transferden çekilmişti. Raul satılık değil, belki yüz seksen milyon euro getiren olursa satarım. Onu da ancak dünya üzerinde sadece Real Madrid yapabilir diyecekti. O yıl Şampiyonlar Ligi çeyrek final ilk maçında Manchester United karşısında bulduğu iki gol Abramovich'in onu neden bu kadar istediğini ortaya koyuyordu. O Real Madrid için sadece bir golcü değil, aidiyetin ve fedakarlığın da karşılığıydı. Fernando Hierro'nun takımdan ayrılışının ardından yeni kaptanın kim olacağı çok da tartışılmayacaktı. Yeni kaptan artık Raul'du.
iki bin beş Eylül'ünde grup aşamasında Olympiakos'a attığı golle Şampiyonlar Ligi'nde elli gol atan ilk futbolcu olurken aynı zamanda bu turnuvada yüz kez forma giyen ilk isim oldu. Yıldızlardan oluşan Los Galacticos kadrosundan yıldızlar bir bir kayarken az önce de bahsettiğim isimler hep takımda kaldılar. Raul da onlardan biriydi. Diğerleri kadar sansasyonel, medyatik kişiler değildiler ama Real Madrid'i oluşturan kişiler de onlardı. Euro iki bin sekiz öncesi daha mütevazi kadrolarla iki şampiyonluk yaşayan kaptan, turnuva öncesi milli takımın hocası Luis Aragones ile sorunlar yaşıyordu. Aragones ise başarıdan başarıya koşan Barcelona'nın iskeletini milli takıma oturtmak istiyor, Forvet'te de Fernando Torres, David Villa ikilisini tercih ediyordu. Yedek kalmayı reddeden Raul kadroya alınmayacak ve İspanyolların yıllar sonra kazanacağı şampiyonluğu televizyondan izlemek zorunda kalacaktı. Real Madrid, Raul ve Casillas'a ömür boyu onları Madrid'e bağlayacak sözleşmeler imzalatıyor, sözleşmeye tek bir şart konuyordu. Sezonda otuz maça çıkmaları halinde sözleşme otomatik olarak uzatılacaktı. Kasım ayında Raul, Real Madrid adına üç yüzüncü golünü Real Union'a karşı atarken Şubat iki bin dokuzda ise Real Madrid tarihinin üç yüz yedi golle en golcü ismi olan Alfredo Di Stefano'nun rekorunu kırmayı başaran isim oldu. Yıllar sonra Cristiano Ronaldo tarafından bu rekor geliştirilecek, Karim Benzema ise en golcüler listesinde Raul'u geçerek ikinci sıraya yükselecekti. Barcelona, Guardiola ile yakaladığı rüzgarı uzun süre sürdürecek, Real Madrid bu rüzgar karşısında çaresiz kalacaktı. iki bin dokuz iki bin on sezonunda on üç maçta on bir başlayan İspanyol son golünü iki bin dokuz Ekim ayında Valladolid ağlarına bıraktı. Cristiano Ronaldo'nun olay transferi sonrası işler onun adına daha da zorlaşıyordu. Ronaldo ilk maçına çıkarken Raul'un yerine oyuna giriyor, bu değişiklik bir dönemin sona erip yeni bir dönemin başladığını simgeliyordu. iki bin on on birde takımın başına getirilen Jose Mourinho'nun planlarında yer almayan Raul, bir gün ayrılacağına ihtimal vermemiş olmasına rağmen takımdan ayrılmak zorunda kalacaktı. Henüz otuz iki yaşındaydı ama çok erken başladığı için sanki yaşlanmış gibi bir algı oluşturuluyordu. Ondan bir gün önce on beş yıldır birlikte sahada yer aldığı Guti de takımdan ayrılacağını açıklıyordu. Mourinho ilerleyen yıllarda Casillas'ın da ayrılmasına sebep olacak efsanelerin futbola başladıkları yerde veda etmelerine müsaade etmeyecekti. Bu ayrılıktan iki yıl önce Raul şu cümleleri kurmuştu. Bence Real Madrid-Raul ilişkisi kolay kolay kırılabilecek bir şey değil. Kariyerimi burada noktalamak istiyorum. Tabiri caizse Mourinho'nun kapıyı gösterdiği Raul'a kapılarını açan, hatta yoluna kırmızı halı seren takım Schalke sıfır dört oldu.
Real Madrid'de on altı yıl geçirdim. Ancak ailem ve ben yeni bir heyecan istedik ve bu hamleyi bu yıl yapmasaydık bir daha yapamayabilirdik. Ben Real Madrid'de kariyerimin en güzel yıllarını geçirdim ve harika bir neslin parçası oldum. Sözleriyle anlatacaktı Raul, her şeyiyle ait olduğu Real Madrid'e veda edişini. Küçük bir anekdot. Raul, Real Madrid ile kazanılabilecek her şeyi kazandı ama tek bir şey eksikti. Kupa koleksiyonundaki tek eksik Copa del Rey oldu. beş kez İspanya'da yılın futbolcusu seçilirken iki kez La Liga Gol Krallığı, bir kez de Şampiyonlar Ligi Gol Krallığı yaşadı. Kupa koleksiyonunda altı La Liga, üç Şampiyonlar Ligi, bir UEFA Süper Kupası, dört İspanya Süper Kupası, iki Dünya Kupa Galipleri Kupası yer aldı. yedi yüz kırk bir kez forma giyerek kulüp tarihinde kırılması zor bir rekorun da sahibi oldu. Efsane kaptan için yeni takımına alışmak zor olmayacak, burada da iyi bir performans ortaya koyacaktı. Almanya'daki ilk sezonunda Schalke'yi Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale taşırken sezonu Almanya Kupası zaferiyle tamamladı. Alman takımında iki sezonda doksan sekiz maça çıkıp kırk gol yirmi bir asistle oynadı. Ona yaşlandı diyenleri bir kez daha susturuyordu. Sonrasında Katar ve Amerika macerası yaşayıp iki bin on beş yılının sonlarına doğru futbolu bıraktığını açıkladı. Dönemine göre birçok futbolcuya nispeten daha uzun bir profesyonel kariyer yaşayan Raul hiç kırmızı kart görmedi, gördüğü sarı kart sayısı da oldukça az.
Raul'un futbolculuk kariyerini bu videoda elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. İspanyol yıldız futbolu bıraktıktan sonra futboldan uzaklaşmadı ve hocalık eğitimi aldı. Sonrasında da Real Madrid'in ikinci takımını çalıştırmaya başladı. Ben bu videoyu hazırladığım günlerde de ismi bir Alman takımıyla anılıyordu. Bakarsınız çok kısa bir süre içerisinde Raul'u bir takımın başında görebiliriz. Real Madrid'in efsane kaptanı Raul'u gelmiş geçmiş en iyi golcüler listesinde siz nasıl bir sıraya koyarsınız? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu sonuna kadar izleyenler de yorumlarda benim hikayem yazarlarsa şu ana kadar kimler bizimle bunu da görmüş oluruz. Bir sonraki hikayede görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.